Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün L Y S Tarih kırk dört net garantili videolarımızda iki yüz seksen sekizinci maddeye kadar geldik arkadaşlar ve devam ediyoruz. Amasya Genelgesi ilk defa askeri ve mülki ekrana duyurulmuştur. Havza ve Amasya'da yayınlanan tabimlere halkın gösterdiği ilk olumlu tepki protesto ve mitinglerdir. Osmanlı Devleti'nin Türk milletine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmediği ilk defa Amasya Genelgesi'nde kamuoyuna duyuruldu. Bu önemli bir madde. Osmanlı Devleti'nin Türk milletine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmediği ilk defa Amasya Genelgesi'nde kamuoyuna duyuruluyor. Amasya Genelgesi Mustafa Kemal'in yayınladığı ilk ihtilal bildirisidir. Amasya Genelgesi Mustafa Kemal'in yayınladığı ilk ihtilal bildirisidir. Mustafa Kemal'in başkanlığını yaptığı ilk siyasi kuruluş Temsil Heyeti, yani diğer adıyla Heyeti Temsiliye'dir. Mustafa Kemal'in başkanlığını yaptığı ilk siyasi kuruluş arkadaşlar Temsil Heyeti'dir. Diğer bir adını size sınavlarda sorarsa Heyeti Temsiliye'dir. Manda ve himaye kabul edilemez maddesiyle ilk defa milli egemenliğin koşulsuz olarak gerçekleştirileceğine Erzurum Kongresi'nde karar veriliyor. Manda ve himaye kabul edilemez sözü ilk defa Erzurum Kongresi'nde karar veriliyor. Temsil heyetinin kurulmasına ilk defa Amasya Genelgesi'nde karar veriliyor. İlk defa Kuvayi Milliye deyimini Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti kullanmıştır. Bu da gerçekten önemli bir nottur. Her yerde bulamazsınız. İlk defa Kuvayi Milliye deyimini Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti kullanmıştır. Misak-ı Milli düşüncesinin ortaya atıldığı ilk siyasi teşekkül Sivas Kongresi'dir. Kurulacak olan yeni devletin temelleri ilk defa Erzurum Kongresi'nde atılmıştır. Arkadaşlar bizim iki kongremiz gerçekten çok önemli. Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi. Bu kongrelerin aldıkları kararlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı sırasında ulusal egemenliğimizin koşulsuz olarak gerçekleşmesine ilk defa Erzurum Kongresi'nde karar verilmiştir. Arkadaşlar kurulacak olan yeni devletin temelleri Erzurum Kongresi'nde atılıyor. Bunu unutmayın diyorum ve bir L Y S tarih kırk dört net garantili videomun daha sonuna geliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.